Arkadaşlar merhaba. Heyelan duyarlılık eğitim serimizin son videosuna hoş geldiniz. Burada SPSS analizlerini yapıp heyelan duyarlılık haritamızı oluşturacağız. Daha sonra da doğruluk analizi, yüzde kaç doğruluk analizini yapacağız SPSS'te. SPSS programımızı açıyoruz. Zaten Excel'leri oluşturmuştuk. Bir new dataset diyelim. SPSS bilmenize de gerek yok. Çok basit bir işlem. Import kısmından Excel diyoruz. Buradan oluşturduğumuz Excel'i seçelim. Bir önceki videomuzda vardı bu zaten. Direkt okeyleseniz yeterli zaten. Gördüğünüz üzere tüm parametrelerimiz hazır. 6 tane parametremiz var. Siz bunu arttırabilirsiniz. 10'lara 15'lere çıkartan arkadaşlar da var. Makalelerden bakıp bunları arttırabilirsiniz. Daha sonra bir yer lojistik regresyona giriyoruz. Üst kısma dependent, yani bağımlı kısma heyelanları, altta da değişkenlerimizi koyuyoruz. Plan, profil, eğim, bakı şeklinde. Tamam diyoruz. Analizimiz tamamlandı. En alt kısma iniyoruz yavaş yavaş. Buradaki B olan kısmı mesela 0.625'i NDVI ile işte 0.09'u plan curvature, bunlarla çarpıp ArcGIS'te Raster Mapper'dan bunların hepsini tek tek hesaplayacağız. Raster Calculator'dan. Bunlar isterseniz Word'de de yazabilirsiniz. Ben Word'de hazırlayıp yazdım. İsterseniz buradan tek tek NDVI seçip çarpı deyip işte 0.0625, sonra artı deyip diğerine geçip tek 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 yazıp en sonunda hesaplamasını yapabilirsiniz. Analizimiz tamam. Tekrar Raster Calculator açıyoruz. Bir formülasyonumuz daha var. 1 bölü 1 artı exponential eksi diyoruz. Bulduğumuz analizi kapat parantez yaparak tekrar bir analiz daha yapıyoruz. Tamamdır. Duyarlılık haritamız hazır. Bir renklendirmelerini yapalım.
Buradan istediğinizi seçip daha doğruluğuna göre renklendirmelerini yapabilirsiniz. Ben Quantile'ı seçtim burada. Yeşilden kırmızıya doğru, yeşil yani güvenli taraf, kırmızı riskli alan. Hemen bir altına da bir kabartmayı açalım. Daha estetik, daha güzel durur. Gördüğünüz üzere şehir kısımları yeşil, dağlık alanlarda daha çok kırmızı. Burada daha fazla parametreleri kullanıp daha fazla heyelan alanları çizerseniz, yani kullandığınız, girdiğiniz verileri daha fazla olursa çok daha doğru sonuçlar elde edersiniz. Ben burada sadece örnek olsun diye yapıyorum. Zaten burası bilindiği üzere Yozgat iline ait bir yer. Oralarda heyelanlı bir durum yok. Tabi Doğu Karadeniz'e giderseniz bu çok daha fazla envantere, çok daha güzel sonuçlara sonu gelebilir. Gördüğünüz üzere yeterli tutarlılığı var. Adlandırmalarını yapalım hemen. Buradan da istediğiniz gibi yazabilirsiniz. İşte çok düşük, düşük, orta, çok yüksek, yani yüksek, yok çok yüksek diye sınıflandırabilirsiniz. Tamamen size kalmış renklendirmeler. En son test verilerimizi kullanarak da bir doğruluk analizi yapalım. Bu sefer de bulduğumuz heyelan duyarlılığı test verilerinin üzerine aktarıyoruz. Bundan sonrası aynı zaten, tekrar Excel oluşturup SPSS açacağız. Bu null değerlerin olduğu yerler, yani veri olmayan yerleri isterseniz silebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha güzel, daha doğru sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben sadece örnek olsun diye hızlıca geçiyorum. Sormak istediğiniz bir kısım olursa da aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bundan sonrası aynı zaten, ilk kısımla aynı. SPSS analiz kısmında bir farklılığımız var. Burada tamamen doğruluk analizi yapacağız. SPSS hemen Excel'i bir açalım.
Önündeki üçlüye gerek yok. Sadece heyelan olan 0 birlere ve heyelan duyarlılık noktalarımıza ihtiyacımız var. Masa üstüne kaydedelim hemen. Açalım hemen SPSS tekrar. Veriyi import edelim. Verimiz hazır. Buradan Classify'dan Rock Analiz'e giriyoruz. Heyelan duyarlılığı üst kısma, heyelan kısmında alta birleri seçiyoruz. Yani doğruluk olan kısımları. Tıkladığımızda grafiğimiz çıkıyor ve %60 doğruluk çıktı. Dediğim gibi bu Yozgat iline ait olduğu için normal bir değer. Doğu Karadeniz'de daha fazla heyelan alanı ve daha fazla parametreyle çok daha yüksek sonuçlar elde edebilirsiniz. %90'lara varan sonuçlar elde edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.